Selamlar herkese. 11. sınıf kimyasal tepkimelerde enerji konusunun ikinci konu anlatım videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda kimyasal tepkimelerdeki ısı hesaplama yöntemlerinden bahsedeceğiz. Kimyasal tepkimeler ya sabit basınç altında ya da sabit hacim altında gerçekleşebilir. Eğer kimyasal olayımız sabit basınç altında gerçekleşiyorsa bu olayda meydana gelen enerji değişimi entalpi olarak tanımlanır. Kimyasal olayların entalpisinde bir artış ya da azalış vardır. İşte biz bu artışı ya da azalışı hesaplayabilmemiz mümkündür. Kimyasal olaylar meydana geldiğinde eğer entalpi değerinde artış oluyorsa o kimyasal olay endotermiktir. Bu enerjinin değeri pozitiftir ve bu sebepten dolayı bu enerji girenler tarafında gösterilir. Şayet kimyasal olayımızda entalpi değerinde azalış varsa o zaman kimyasal olayımız egzotermiktir. Bunun enerji değeri negatif olarak tanımlanır ve bu azalış ürünler tarafında gösterilir. Kimyasal tepkimeler gerçekleşirken entalpide artış ya da azalışı tespit etmek için 5 tane yöntem vardır. Bu yöntemler bağ enerjisi yöntemi, oluşum ısısı yöntemi, kalorimetre yöntemi, Hess yöntemi ve grafiksel yöntemlerdir. Bilindiği üzere kimyasal maddelerin bünyesinde kimyasal bağlar bulunur ve bu kimyasal bağlar bünyesinde enerji depolar. Şimdi bir kimyasal olay gerçekleştiğinde bu enerjiler değişime uğrar. Çünkü eski bağlar kırılır, yeni bağlar oluşur. Dolayısıyla kimyasal maddenin bünyesinde depolanan enerjide de değişmeler olacaktır. Bağ enerjisi yönteminde giren ve ürünlerde bulunan bağların tipi tespit edilir. Bu bağların güçleri bağların sayısıyla çarpılır. Böylelikle girenlerde ve ürünlerde toplam bağ enerjileri hesaplanmış olur. Daha sonra girenlerin toplam bağ enerjisi ile ürünlerin toplam bağ enerjisi birbirlerinden çıkartılmak suretiyle kimyasal tepkimelerdeki entalpi değişimi hesaplanmış olur. Burada bir örnek soru var. Burada 1 ve 2 numaralı maddeler tepkimeye giren maddeler. 3 numaralı ise ürün madde. Burada önce girenlerin toplamı tespit edilecek, sonra ürünlerin toplamı tespit edilecek. Girenlerin toplamı ve ürünlerin toplamı tespit edildikten sonra bu iki değer birbirinden çıkartılacak. Böylelikle entalpi değişimi hesaplanmış olur. Şimdi bu sorunun örnek çözümünü gösterelim.
Öncelikle hangi bağın kaç tane olduğunu şuraya yazalım. CH bağından girenlerde 4 tane var. Karbon karbon ikili bağı girenlerde 1 tane var ve klor klor bağı girenlerde 1 tane var. Bunlar girenlerdeki bağlar. Ürünlerdeki bağlara baktığınız zaman karbon karbon tekli bağından 1 tane, karbon klor bağından 2 tane ve karbon hidrojen bağından ise 4 tane vardır. Bu değerler kendilerine ait olan enerji değerleriyle çarpılır. Böylelikle girenler kendi aralarında toplanır, ürünler de kendi aralarında toplanır. Burada yapılan işlemleri gösteriyorum. Girenlerdeki karbon hidrojen, ürünlerdeki karbon hidrojen, girenlerdeki karbon karbon ikili bağ bir tane, ürünlerde karbon karbon tekli bağ bir tane, girenlerde klor klor tekli bağından bir tane, ürünlerde ise karbon klor bağından iki tane. Bu değerler kendi aralarında toplandığında girenlerin toplamı bu değer, ürünlerin toplamı bu değer. Daha sonra girenlerden ürünler çıkartıldığında sonucumuz eksi 175 kilojül olmaktadır. Başka bir örneği inceleyelim. Buradaki örneğe bakmanızı istiyorum. Burada XY4 molekülü var. Tabi burada önemli olan molekülün açık formülünü de bilmek gerekiyor. XY4 molekülü dediğiniz şey bu moleküldür. Tahtaya çizdiğimiz bu şekildir. Görüldüğü üzere bu şeklin içerisinde XY bağlarından vardır ve bunların da sayısı 4 tane. Aynı şekilde şuraya bakalım. Burada da Z2 molekülü var. ZZ bağından bahsediyor. Bundan da 4 tane var. Buradaki 4'ler kendilerine ait olan değerlerle çarpılacak. Böylelikle girenlerdeki toplam bağ enerjileri hesaplanır. Aynı şekilde ürünlerdeki bağ enerjileri de bu şekilde hesaplanır. Bunun da çözümünü bu şekilde gösterilmiş. Bakın bu girenlerde ürünler ve ürünler. Bu bağların enerjileri başındaki sayılarla çarpılacak. Görüldüğü üzere 4 tane XY, 4 tane ZZ bu girenlere ait. 4 tane XZ, 4 tane de YZ bu ise ürünlere ait. Bu değerler kendilerine ait bağ enerjileri değerleriyle çarpıldığında sonucumuz 500 olmakta.
Kimyasal tepkimelerde entalpi değişimini hesaplayabilmenin diğer bir yöntemi ise oluşum ısısı yöntemidir. Bileşikler kendine ait bir oluşum ısısı vardır. Bu bütün bileşikler için var olan bir değerdir. Ve bu değer delta H0 ile gösterilmektedir. Bileşiklere ait bu değerler kullanılarak bir tepkimenin içindeki o bileşiklerin oluşum ısılarıyla entalpi değişimini hesaplayabilmek mümkündür. Bileşiklerin oluşum ısıları varken elementlerin oluşum ısı değerleri ise sıfırdır. Oluşum ısısı yönteminde ürünlerin ve girenlerin içerisindeki bileşikler kendi oluşum ısıları ve kendi katsayılarıyla çarpılır ve toplanır. Böylelikle toplam oluşum ısısı hesaplanmış olur. Ürünlerin toplam oluşum ısısı değeri eksi girenlerin toplam oluşum ısısı değeri entalpi değişimini verecektir. Şimdi buna ilişkin bir soru çözelim. Burada bir tepkime var. Bu tepkimenin içerisinde bu bir bileşik. Bir bileşik. 2 element, 3 bileşik, 4 bileşik. Burada bileşik olanların üzerine artı koyuyorum. C3H8 bileşiğinin oluşma ısısı eksi 104. Oksijen elementinin oluşum ısısı ise sıfırdır. Onu burada sorunun içerisinde göremezsiniz. Çünkü bunu sizin bilgi olarak hazır bilmeniz gerekiyor. Karbondioksitin oluşum ısısı ise eksi 394. Suyun oluşum ısısı ise eksi 286'dır. Bu aşağıdaki yazılan oluşum ısı değerleri bileşiklerin başındaki sayılarla çarpılır. C3H8'in başında 1 var. Demek ki bu değer 1 ile çarpılacak. H2O'nun başında 4 var. Demek ki bu değer 4 ile çarpılacak. Karbondioksitin başında ise 3 var. Dolayısıyla karbondioksitin oluşum ısısı değeri de 3 ile çarpılacaktır. Oksijenin oluşum ısısı 0'dır. O da 5 ile çarpılacaktır. Daha sonra buraya baktığınız zaman ürünlerin toplam oluşum ısısı eksi girenlerin toplam oluşum ısısı, ürünlerin toplam oluşum ısısından girenlerin toplam oluşum ısısı çıkarıldığında entalpi değerimiz bu çıkmaktadır. Diğer bir yöntemimiz ise kalorimetrik yöntemdir. Kalorimetre bir cihazdır. Bu cihazlar içerisinde kimyasal olayların gerçekleştirilmesini sağlar. Kimyasal olaylar gerçekleşirken kalorimetre cihazımız ya ısınır ya da soğur. Cihazımızın ısınması da soğunması da içinde gerçekleşen kimyasal olaydandır. Cihazın ısınma ve soğunmadaki enerji değeri gerçekleşen kimyasal enerjinin değerine eşittir. Şimdi kalorimetredeki ısınma değeri ve kalorimetredeki soğuma değeri Q eşittir M çarpı C çarpı delta T formülü ile hesaplanır.
Kalorimetrelerin içerisinde ısınan ya da soğuyan madde olarak da genellikle su kullanılmaktadır. Burada Q eşittir mc delta T formülünde Q, kalorimetredeki suyun aldığı ya da verdiği ısıyı, M, kalorimetre içinde bulunan ısınan veya soğuyan suyun kütlesini, C, kalorimetre içinde ısınan veya soğuyan suyun ısınma ısısını, delta T ise kalorimetre içerisinde bulunan suyun sıcaklık değişimini göstermektedir. Örnek bir soru verelim. 24 gram karbon kalorimetre içinde yakıldığında kalorimetrenin içinde bulunan 2 kilogram suyun sıcaklığı 15 santigrat dereceden 65 santigrat dereceye çıkıyor. Buna göre 1 mol karbonun yanma ısısı nedir diye soru sormuş. Öncelikle bizim karbonumuz kalorimetrenin içinde yanıyor. Karbonun vermiş olduğu ısı kalorimetrenin içindeki suya geçiyor. Dolayısıyla suyun ısısını bulmamız gerekir. Su ne kadar ısındı? Q eşittir M çarpı C çarpı delta T formülünü kullanacaksınız. Burada ısınan suyun kütlesi 2 kilogram, o 2000 grama denk gelir, çarpı suyun ısınma ısısı 4 joule çarpı kaç derece ısındı? 15 dereceden 65 dereceye ısındı. Yani toplamda 50 derece ısındı. Bu işlemin sonucunda ise sonuç 400.000 joule çıkıyor. Bu ise arkadaşlar 400 kilojül değerine eşittir. Demek ki 24 gram karbonun yanmasından 400 kilojül ısı açığa çıkıyor. Bizim 1 molün yanmasını soruyor. 1 mol 12 gram. 12 gram yansaydı o zaman 1 mol yanmış olurdu. O zaman da 200 kilojül ısı açığa çıkmış olurdu. Kimyasal tepkimelerin entalpi değişimini ölçebilmek için kullandığımız diğer bir yöntem ise Hess yöntemidir. En çok bahsedilen, en çok soru gelen yer Hess yöntemidir. Peki Hess yöntemi ne demek? Size iki tane denklem verir, onların ısılarını verir, üçüncü bir denklem sorar, onun da ısısını diğer ikisiyle bulmanızı ister. İşte iki denklem verip üçüncüsünü soruyorsa, üç denklem verip dördüncüsünü soruyorsa veya dört denklem verip beşincisini soruyorsa o zaman Hess yöntemini kullanacaksınız.
Burasını okuyalım. İki ya da daha fazla tepkime denklemini kullanarak başka bir tepkime denkleminin entalpi değişimini hesaplama yöntemine Hess yöntemi diyoruz. Hess yönteminde gerekli olan tepkimeler ve bunlara ait ısı değerleri verilir. Daha sonra bulunması hedeflenen tepkime denklemine göre verilenler düzenlenir. Ne bileyim, tepkimeyi ters çevirmeniz gerekir. Tepkimeyi 2 ile sadeleştirmeniz gerekir. 3 ile çarpmanız gerekir. Bunun gibi düzenlemeler yapılması gerekiyor. Daha sonra verilenlerin düzenlenmesi biter ve tepkimeleri ve enerjileri toplanır. Böylelikle hedeflenen, bulunması istenen tepkime denklemi ve buna ait enerji değeri hesaplanmış olur. Peki Hess yönteminde nasıl bir yol izliyoruz onu söyleyelim. Eğer tepkimeniz ters çevrilmesi gerekiyorsa, yani girenlerin ürünlere, ürünlerin de girenlere yazılması gerekiyorsa o zaman entalpimiz işaret değiştirir. Tepkimeyi ters çevirdiniz, girenleri ürünlere, ürünleri girenlere. O zaman işaretiniz artı ise eksi, eksi ise artı haline gelir. Bu birinci kural. İkinci kural, tepkime denklemi hangi sayı değeriyle çarpılıyorsa ya da bölünüyorsa o tepkimenin entalpi değeri de aynı sayıyla çarpılır ya da aynı sayıya bölünür. Bu da bilinmesi gereken ikinci önemli kural. Üçüncü yöntem, üçüncü kural, tepkimeler toplanırken tepkimeyi toplamanız gerekiyor artık. 3 tane denkleme gerekenleri yaptınız, artık toplamanız gerekiyor. Tepkimeler toplanırken aynı fiziksel halde olanlar aynı tarafta ise toplanır, zıt tarafta ise sadeleşir. Burası önemli. Diyelim ki sol tarafta 2 tane oksijen varsa o iki oksijeni toplamanız gerekiyor. Oksijenlerin birisi sol tarafta, diğeri sağ taraftaysa o zaman bunları sadeleştirmeniz gerekiyor. Tepkimeler toplanırken entalpi değerleri de toplanır. Toplam tepkime denklemi toplanan entalpi değerine eşittir. 3 tane tepkimenin entalpisini topluyorsanız dördüncüsü o üçünün toplamına eşittir. Şimdi burada örnek bir soru soralım, verelim. Burada birinci denklem bu, ikinci denklem bu. Adam diyor ki size bunu ve bunu kullanarak bunu elde edin diyor. Şimdi şöyle yapmamız gerekiyor. Öncelikle x2'ye bakmanız gerekiyor. x2 hangi denklemde var? Birinci denklemde x2 var. İkinci denklemde x2 diye bir şey yok. O zaman birinci denklemi kullanacağız. Peki x'in yeri doğru mu? Sol tarafta. Burada da sol tarafta. Tamam. X'in yeri doğru ama sayısı yanlış. Burada x2 bir tane, burada ise yarım tane. O yüzden bunu 2'ye bölmemiz gerekiyor.
Bunu da 2'ye böleceğiz. Bunu da 2'ye böleceğiz. Dolayısıyla delta H değerini de 2'ye böleceğiz. Görüldüğü üzere birinci denklemi 2'ye böldük. Birinci denklemi 2'ye böldük ve şu hale getirdik. Birinci denklemi 2'ye böldüğümüz için delta H değeri de 2'ye bölündü ve artı 100 oldu. Şimdi gelelim Y2'ye. Y2 hangi denklemde var? Y2 hem birinci denklemde var hem ikinci denklemde var. Eğer iki farklı denklemde olan varsa onlara dokunmayın. Gelelim XY2'ye. Ona bakmayın. Dokunmayın derken ona bakmayın. XY2'ye bakalım. XY2 hangi denklemde var? Birinci denklemde XY2 yok. İkinci denklemde XY2 var. Peki bu XY2 bizim bulunması istenen tepkime denkleminde sağ tarafta. Peki bizimki ne tarafta? Sol tarafta. Yeri yanlış. O halde ikinci tepkimeyi ters çevirmeniz gerekiyor. Ters çeviriyorsunuz ve böylelikle sayıyı da yerini de doğru olarak tamamlamış oluyor. Artı 60, eksi 60 oluyor. Ters çeviriyorsunuz. Şimdi tepkime denklemi toplanıyor. Aynı tarafta olanlar toplanır, zıt tarafta olanlar sadeleşir. X, Y'ler zıt tarafta olduğu için sadeleşir. Burada 1 bölü 2 Y2 ile 1 bölü 2 Y2 aynı tarafta olduğu için bunlar sadeleşmez, toplanır. Ve bu değerler toplandığında görüldüğü üzere aşağıdaki denklemi elde etmiş oluyorsunuz. Bunu yaparken denklemler toplanırken ısıları da toplanacaktır. Son yöntemimiz ise grafiksel yöntemlerdir. Burada endotermik bir tepkime görmektesiniz. Girenler aşağı tarafta, ürünler ise yukarı taraftadır. Girenlerin ürünlere dönüşmesi için ısı alması gerekir. Peki ne kadar ısı alması lazım? Girenlerle ürünler arasında şu kadarlık bir seviye farkı var. İşte bu entalpi değeridir. Mesela burada 100 yazıyor diyelim. Burası da 800 yazıyor. Girenler 100, ürünler 800. O zaman girenlerle ürünler arasında 700 kilojüllük bir fark var. İşte entalpi değeri 700'dür. Diğer bir yöntem ise aktifleşme enerjilerine bakarak bulmaktır. Bu ileri aktifleşme enerjisi, şurası ise geri aktifleşme enerjisidir. İleri aktifleşme enerjisi ile geri aktifleşme enerjisini çıkardığınız zaman sonuç gene 700 olacaktır. Mesela burası 1000 olsun, burası da 300 olsun. 1000'den 300'ü çıkardığınız zaman sonuç 700 oluyor.
Başka bir grafiğimiz ise egzotermiklere ait. Egzotermiklerde burası girenler, burası ise ürünler. Girenlerle ürünler arasında bu kadarlık bir ısı farkı var. İşte bu entalpidir. Bunu bulmanın diğer bir yolu ise, daha bunu bir örnek diyelim isterseniz. Burası eksi 500 olsun. Burası da 700 olsun. Girenler 700, ürünler eksi 500. Arada ne kadarlık bir fark var? 1200 kilojüllük bir fark var. İşte girenlerle ürünler arasında bu kadar bir ısı farkı var. 1200 kilojüllük fark bu tepkimenin tepkime ısısıdır. Bunu aynı şekilde EA ileri ve EA geri değerlerinden de bulabilirsiniz. EA ileri değerinden EA geri değerini çıkardığınız zaman sonuç gene 1200 olacaktır ama eksi 1200 olacak. Mesela EA ileri değeri 200 olsun. EA geri değeri de 1400 olsun. Bu değerden bu değeri çıkarttığınız zaman sonuç gene eksi 1200 kilojül olacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.